Evet sevgili futbol severler, yine bir cuma gününden beIN Sports programında karşınızdayız. Yine yanımda iki değerli konuğum Sidar Akaroğlu ve Bahadır Başaran ile futbol gündemini değerlendireceğiz. Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz ya. Ne olsun?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hafta içinde üzücü bir haber aldık. Görüntüde göreceksiniz zaten. Diego Maradona'yı kaybettik. Öncelikle bu konuda ne düşünüyorsunuz? Toprağı bol olsun diyelim.
Bravo olsun. Abi hiç izleme şansımız olmadı. Hep duyduk büyük futbolcu diye. Ya 30 yaş üstü herkes herhalde en büyük futbolcu tarihin. Hani onu diyorlar. Hani Messi'ler falan futbolcu, o futbolcu değildi. Başka bir yani şekilde açıklanabilir diyorlar.
Evet.
Bilmiyorum. Keşke izleme şansı olsaydı. Onu üzüldüm yani. Haberi ilk duyduğumda hep bunu düşündüm. Yani keşke bir maçını bile canlı izleme şansı olsaydı. Toprağı bol olsun.
Ben de şunu söyleyebilirim. Mesela şu an günümüzde Cristiano Ronaldo ile Messi eleştirilebiliyor ama söz konusu Maradona olduğu zaman insanlar eleştirmekten de çekinmiyor. Çünkü Maradona öyle bir seviye. Yani böyle bir futbolcunun çağında olmamak üzücü. Ama yine de Cristiano Ronaldo, Messi de çağında olmak da mutluluk verici. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Ne diyeyim?
Amin.
Amin. Ben de çok izlemedim ama çok izlemeyi isterdim.
Cennet olur mu bilmiyorum mekanı ama <laughs>
<laughs> Onu biz bilemeyiz.
Ben de çok hani izlemedim canlı olarak ama izlemeyi çok isterdim ama İngiltere'ye attığı iki golü hatırlıyorum. İkisi de hani birbirinden güzel. Sahadaki herkesi çalımlayıp eliyle gol atması vardı bir de. Tanrı'nın eli hitabı. <laughs> Almanlara <laughs> şöyle <laughs> orta parmak yapması yani bence çok iyiydi.
<laughs>
Güzeldi yani.
Şey izlediniz mi? A-Spor'da Turgay Demir ayağa kalkabilir miyim diyor.
Yani ben ayağa kalkamadım kusura bakmayın ama
Ondan sonra böyle gösteriyor.
ayağa kalkmaması gerekiyor. Yani bence <laughs> inanılmaz bir hareket yani. Ondan beklenecek bir hareket tabii. Ve kendine de pek bakmadı. Yani genelde hayatı boyunca da bakmadı. Dopingler olsun. Yani uyuşturucu olsun. Yani çok kullandı. Toprağı bol olsun diyelim ve Fenerbahçe'ye geçelim.
bizi ilgilendirmez.
Fenerbahçe'ye geçelim. Biliyorsunuz ki bu hafta sonunda dev bir derbi var.
Başlayalım.
Fenerbahçe Beşiktaş.
Öncelikle derbi yorumlarınızı alayım sizin. Formda giden bir Fenerbahçe var. Kadro derinliğiyle. Bir de son Başakşehir maçında çok önemli bir galibiyet alan Beşiktaş var. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz bu derbiyi? Bahadır'la başlayalım bugün.
Sidar'dan başlayalım. Tamam o zaman benden başlayalım. <laughs> Benden başlayalım.
Lütfen.
Ya şimdi şöyle, bu maçı açıklamak için Gençlerbirliği maçını tabii ki konuşmak gerekiyor. Ama sürpriz şekilde Sivas Belediye maçı bile aslında belli fikirler verdi. Hani genel olarak Fenerbahçe'nin gidişatında hiç hesapta olmayan bir maç. Aslında değerlendirme olarak hani Ziraat Türkiye Kupası'nda yedeklerle çıkılan ama o kadar iyi bir ikinci kadro var ki mesela Mert Hakan'ın Karagümrük hazırlık maçında başlayan, daha sonra geçen haftaki Gençlerbirliği maçındaki golüyle devam eden, hatta Ziraat Türkiye Kupası'nda da devam eden, yavaş yavaş kondisyon olarak Sivas'taki seviyelerine gelmesini görebiliyoruz.
Evet.
O yüzden Sivas maçı da değerli. Mehmet Eym'in golü, Ferdi'nin mesela şu an Valencia koronavirüs hastası olduğu için artık vaka mı hasta mı onu bilmiyorum ama ikisinden birisi. <laughs> Yani Ekvador'dan gelemedi. Yani olmayınca ne olacak şimdi? Yedekte bir kişi azaldı kanat rotasyonunda.
Evet.
Pelkas'ın orada değerlendirildiğini düşündüğümüzde Pelkas hep içe doğru kat ediyor. Böyle düşündüğümüzde de aslında orada bir kişilik daha ileride oyun ilerleyince bir boşluk, bir kişi gerekecek. Bu da Ferdi'nin olması çok iyi olur. Çünkü çok uygun o kanat mevkisine. Son zamanlarda da formu eleştiriliyordu hep. Sonradan girdiği maçlardan. Sivas maçında güzel bir görüntü verdi. Bu mutluluk verici. Daha sonra Gençlerbirliği maçı Mert Hakan'ın geri dönüşü olarak nitelendirilebilir. Ama bence daha önemlisi Perotti'nin kronik sakat olmadığı, en azından şu anlık o sakatlığını atlattığı, klasının konuştuğu bir maç olarak ben en önemli olarak Perotti'nin performansını görüyorum Gençlerbirliği maçında. Bu mutluluk verdi bana.
Evet, bu konuda ben de katılıyorum sana son yorumuna.
Bunlar hariç, evet. Yani Perotti çok kilit bir oyuncu Türkiye Ligi için. Yani Gustavo 6 numaranın Türkiye'deki en iyisi. Sosa 8 numaranın en iyisi. 10 numarada da Ozan ya da Mert Hakan formda. Bilmiyorum, orta saha olarak da güzel gidiyor.
Bu kadro şampiyon olur ama olamayacak büyük ihtimal.
İnşallah.
<laughs> Ben söyleyeyim.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Ya.
Sidar da araya girmişken sözü Sidar'a verelim.
Aynen.
Adam konuşuyordu oğlum, niye böyle? <laughs>
Konuş.
Yok, vakit yetmeyecek de o yüzden.
<laughs>
<laughs> Yok, çok güzel konuşuyoruz zaten.
Neyse ben
Ben kesmek istemezdim de şimdi sana ayıp olacak ondan.
Konuş.
Benlik sıkıntı yok. Ben şeyden başlayacağım. Gençlerbirliği maçı öncesi yaptığımız yorumların doğruluğuna parmak basmak istiyorum. Aynı doğruluğu maalesef Beşiktaş maçında yapamasak da. Caner Erkin'den bahsetmiştik. Üst üste maçlarda fazla oynaması sebebiyle bir sonraki maçta oynamama ihtimali. Bunun dışında Sosa'nın etkisinden bahsetmiştik. Bahadır'da ben de bunu değinmiştik ve Sosa'nın bu maçta yaptığı etki bariz bir şekilde ortadaydı. Yani adamın varlığı bile bir şey veriyor ve ben en çok hani form geçicidir, klas kalıcı lafının Perotti'de örneğini gördük. Yani ben izlerken gerçekten oynayışı, pas verişi, Pelkas'la uyumu, Pelkas da çok iyi. Yani Fenerbahçe bu transferleri çok iyi bitirmiş. <laughs> Fotoğraf dikkatimi dağıttı.
Emre abi.
Yani Fenerbahçe'nin şu anlık orta saha hattı gayet düzenli, güzel, nizami bir şekilde oynuyor. Ancak hücum hattındaki bir arayış var. Samatta'dan beklenen verimin alamaması. Fenerbahçe taraftan ilk hafta Samatta'yı göke çıkartıp sonra şimdi Survivor postlarıyla beraber paylaşmaları falan böyle.
Evet.
Bir de 3-4 hafta sakatlanmış Samatta, geçmiş olsun ona. Ama şu an Fenerbahçe'nin forvete ihtiyacı varmış gibi durmuyor pek. Çünkü orta sahalar önceki sezon Galatasarayları gibi gerekli görevi görüyor. Derbiye gelecek olursak da abi Sergen Yalçın takımına ben yorum yapamıyorum. Gerçekten hani Sergen Yalçın çok düşündüm bu konuda. Direkt şey yani karşısındaki takımın kalitesi arttıkça oynadığı oyunun kalitesi de artıyor Sergen Yalçın. Derbilerde
Karşıdaki takıma göre oynuyor diyebiliriz.
aynen öyle. Derbilerde ve şeylerde büyük maçlarda, önemli maçlarda Sergen Yalçın kalitesini ortaya koyuyor. Takımı da koyuyor. Bu maçta Atiba'nın kaptanlığına çok önem arz ediyor. Çünkü maç Kadıköy'de yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ve Fenerbahçe bir gol buldu mu gaza bastırıp devam eden bir takım.
Kadıköy'de.
Bu nedenle gol yendiği zaman Atiba'nın liderliğine çok ihtiyaç var. Ben skor tahmini yapmak çok zor diyorum. Fenerbahçe favori gözükse bile ben Beşiktaş'ın bir pik yapacağını düşünüyorum. Umarım yapar yani. Sergen Hocam lütfen. Allah'ım.
Düşünüyor musun? Temenni mi ediyorsun?
<laughs> Bence yapar ya. Sergen Hoca'nın özelliği bu.
Ben de yorumlayayım. Ya ben önce direkt Fenerbahçe'dir ya Beşiktaş kazanır diyemem. Çünkü hiçbir derbinin favorisi yoktur. Ya Fenerbahçe'nin küme hattındayken yani diğer büyük maçlarda neler yaptığını biliyoruz. O yüzden geçen haftaki şok skor bence Beşiktaş'ın Başakşehir'i yenmesi, yani ben şaşırdım şahsen. Beklemezdim. O yüzden maçın ortada olduğunu düşünüyorum. Ama ilk golü atacak takım biraz daha avantajı eline geçirir diye düşünüyorum. Ve az önce Bahadır da dedi, Perotti'nin hani yavaş yavaş kendine gelmesi, hissettirmesi.
Yani bu çok önemli çünkü Perotti böyle büyük maçlarda bekleneni verecek bir oyuncu. Yani bunun için alındı. Ve dediğin gibi Sidar, senin de Atiba. Atiba da bu tarz maçları çok seviyor. İşte geçen hafta gördük. Büyük maçlarda çok iyi oynuyor. Biraz daha kaliteli, tecrübeli ayakların ön plana çıkacağını düşünüyorum ben de. Ama dediğim gibi ortada bir maç. Her an her şey olabilir. Bir hakem hatasına bakar. Bir kırmızı karta bakar. İyi oynayan kazansın diyorum.
Evet, hakem hatası kimin lehine olur? O zaten ortada biraz da.
Kimin lehine olur?
Abi Fenerbahçe'nin net bir şekilde ya.
Kimin neyine olur?
Beşiktaş derbilerinde klasiktir bu. Beşiktaş'ın hatta Van Persie döneminde yani çok hatalı kararlar oluyor.
Buna katılıyorum ama. Buna katılıyorum. Yani geçen seneki bizim stat'taki Beşiktaş maçında adamların iki penaltısını vermediler. Cüneyt Çakır vermedi. Ben bunu kabul ederim.
Ondan önceki maçlar da öyle. Yani şu hakem kim bu arada?
Tabii tabii.
Bakma şansın var mı? Biliyor musun?
Ya hakemi şöyle.
Hakem mi?
Tugay Kaan Numanoğlu.
Numanoğlu.
Yani. Cüneyt Hoca bu tarz maçlarda biraz
Eyyam.
bir yarı bir tarafı, diğer yarı diğer tarafı.
Sever.
Ya umarız diyorum yani öyle olacağını düşünmüyorum da umarız diyorum.
<laughs>
Maç sonunda hakemi konuşmayız, futbol konuşuruz.
Yani güzel bir oyun olur bence. Hakem bir sıkıntı yapmazsa.
Güzel bir derbi olsun diyelim.
İki takım da güzel bir performans ortaya koyacaktır.
Şu anda ekranda da gördüğünüz Luis Gustavo'yu yorumlamanızı isteyeceğim. Şu yönden yorumlamanızı isteyeceğim. Bence Gustavo ve Atiba yani bu maça kadar çok karşılaştırılıyor, konuşuluyor. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Bence de bu ikilinin performansını yani maç içinde çok belirleyici olacak.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Luis Gustavo ve Atiba Hutchinson konusunda.
Ya bence ikisinin rolü kendi takımları için farklı.
Bahadır'la başlayabiliriz. Hı hı.
Ama ikisinin de kendi takımın ihtiyacı olan özellikleri sonuna kadar sunuyor. Fenerbahçe ofansif yönü güçlü. Tamam, sıkıntı yok. Perotti'ler falan, Pelkaslar, Sosa'lar çok güzel. Ama defansta bir toplayıcı gerekiyor. Ve bunu bu kadar yığılıp baskı yaptıktan sonra dönen topları toplarken bütün orta saha boyunca hatta ön tarafta Gustavo'nun topladığını görebiliyoruz.
Evet.
Bu açıdan önemli. Atiba da aslında bu sene 6'dan 8 numaralığa soyundu gibi. Yani son maç bir gol bir asist.
Evet.
3 dakika içerisinde. Bunu düşündüğümüzde de nasıl diyeyim? Atiba kendi takımı için gerekeni yapıyor. Gustavo kendi takımı için gerekeni. O yüzden ben bir tanesi öndedir diyemem. Ama Gustavo'nun da klası başka gibi geliyor bana.
Evet.
O şekilde.
Teşekkür ederim. Sidar'a geçelim.
Ben Gustavo'ya da Atiba'ya da aslında hayran biriyim. Yani benim çok sevdiğim futbolcu tipine uyuyorlar.
Evet.
Hangi takıma giderse gitsin, bulundukları takıma bir aidiyet duygusuyla yürekli bir şekilde yani hangi maç olursa olsun Gustavo'nun da Atiba'nın da mücadele yaptığını görürsünüz.
Ben de ikisini çok seviyorum.
Ben bu tarz futbolcuları çok seviyorum. Ben kıyaslanmayacağını düşünüyorum açıkçası. Gustavo hem defansta hem forvette. Yani takım çok sıkıştığı zaman forvette önemli işler yapabiliyor. Forvette demeyeyim de hücumda. Ama Sosa varken Gustavo'nun bu hücum yanında çok kullanmayacağını düşünüyorum Erol Bulut'un. Çünkü Sosa'nın performansı bence daha etkili olacaktır skor açısından.
Evet.
Atiba Joker gibi abi yani. Defans, hücum neye ihtiyaç varsa o an orada takılıyor. Ona yardımcı oluyor. Bence Gustavo her zamanki kalitesinde oynayacaktır ama Sosa'nın iyi oynayıp oynamayacağı bu maçta ciddi bir etken olacaktır diye düşünüyorum.
Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Ben de yorum yapayım. Yani iki oyuncuyu görüyorsunuz, hani Luis Gustavo, Atiba Hutchinson. Yani ikisi de yani yatmaya gelmemiş oyuncular. Sonuçta ikisi de çok kariyerli, birbirinden kariyerli oyuncular. Ama hani görüyoruz başka takımlarda, şimdi isim vermeyeyim. Böyle kariyerli oyuncular geliyor. Yani yattığı yerden para kazanıyorlar, affedersiniz. Şimdi
Falcao. <laughs>
<laughs> yok yok, isim vermiyoruz, isim vermiyoruz. Yani adam mesela bazı adamların oynamadığı maç sayısı hani oynadığı maç sayısını geçmek üzere şu anda.
Aklından geçen direkt.
Ama işte şu iki oyuncu, iki değerli oyuncuyu yani tüm ama tüm profesyonel futbolcular örnek alması lazım. Bak hani adı üstünde profesyonel. İşte gördüğünüz gibi adamlar hani işini yapmaya çalışıyor. Hani bu işe ekmek parası olarak bakmaya çalışıyor. Ve hani hiçbir konuda şey hani kes <laughs> kes burayı kes. İyi gidiyordum da şey oğlum dur.
Kesmeyeceğim.
Kesilmeyeceğini biliyorsun değil mi?
Hayır hayır, vallahi
Kesmem ya.
<laughs> Hadi hadi
vallahi burayı kesin.
Devam et oğlum, hadi devam et.
oyna devam. Oyna devam, pozisyon temiz.
İki oyuncunun da özellikle bütün genç futbolculara örnek olmasını yani istiyorum. Örnek neyse geç abi geç.
Bu partın sonuna geldik. Sıradaki partı izlemeyi unutmayın.